Sizin yetkili, kimliği olan var mı yanınızda? 5 aile, tamam. Önce sırayla gidelim. Birinci aileyi bir yazalım. Kimliklerinizi var mı kimliğiniz?
Ben ikamet olarak Manavgat'ta oturuyorum. Buradaki otelde çalışıyorum. Yalnız bunların hepsi benim ailem. 33 kişilik bir grupla geldiler. Burada karşılama çok güzeldi. Burada birkaç arkadaşımız da bizi çok iyi ağırladılar. Sağ olsunlar, yemedir, içmedir, barınmadır hepsini tek tek hallettiler. Şimdi otele de yerleşip bunlar da başlarını bir yere sokunca herkes rahat edecek, biz de rahat edeceğiz.
Abi, başka var mı? Bir takım daha alabilir miyim?
Allah devletimizden, milletimizden razı olsun. Kahramanmaraş'tan geldik, açıkta bırakmadılar bizi.
Herkesten Allah razı olsun. Allah düşmanın başına vermesin. Kolay değil. Evimizi kaybettik. Şu an kucak açma zamanı. Tek olma zamanı. Tek birlik, el birlik diyelim bunlara.
Bir şey yok ki.
Arabadaki abi.
Ha. Bacım geçmiş olsun.
Al anne.
Nereden geldiğinizi bilmiyor musunuz?
Mars'tan geldik.
Nereden?
Mars'tan.
Maraş'tan.
Evet. Bak bak ha.
Ha?